Desem ki bu şehir Diyarbakır. Ben gezdim sokaklarını adım adım. Anlattım ona rüyalarımı bir masal gibi. Çaldım tek tek kapılarını kendi duygularımla. Dicle'den, Karacadağ'dan, Ali Pınar'dan, anadan, babadan, yardan. Bu kadarmış nasibim. Dicle Nehri bağrı yaşlarla dola gelmiş bir nehir, inceden, hafiften eser. Benim sevdalı şehrim, benim yılanlı, akrepli şehrim. Burada anlatmak istediğimiz ne biliyor musun? Benim sevdalı şehrim, yılanlı, akrepli şehrim. Biz daha küçükken bütün ölmüşlerimize rahmet, annelerimiz yatağımızı kaldırdığı zaman yastığımızın altında biz akreplerle, yılanlarla büyüdük. Ondan bu şiirde burayı dile getiriyor. Benim yılanlı, akrepli şehrim. Seni hatırladıkça içim sızlar, yüreğim burkulur. Mardin kapı şen olur, dibi değirman olur. Değirmana inerken yoluma rastladı yar. Hele yar, zalim yar, dinsiz, imansız, kitapsız yar. Mevsimlerin başka olur, rüzgarların başka eser. Bak birbirinden değerli Kenan Başkanım hazır, sevgili sunucumuz hazır, sazımız hazır, kameramanımız hazır. Sana binlerce şükürler olsun şehirler sultanı Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır. Hançepek'te sıra sıra paytonlar, mahallelerde oturmuşlar hatunlar. Boylarında beşi birlik altınlar. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Mardin kapı Efe ahval yatağı, Bacıdamda tahta sermiş yatağı. Çiğ köfte meftun ederdim ortağı. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Çok güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay.
Dicle Nehri derin derin akarsın, Gazi Köşkü Mahsum Melul bakarsın. Kırklar Dağı çok ciğerler yakarsın. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Çay önünde kan kırmızı karpuzlar, hülelerde oturmuşlar genç kızlar. Her baktıkça canım ciğerim sızlar. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Çok güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Ben o sene Fiskaya yeni kapı, Ali Paşa ofis bağlar da kapı. Kurban olan çok güzel her tarafı. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Çok güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Gerçekten böyle şu an stüdyodan çıkıp Diyarbakır'ı gezdim bir drone misali aslında.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.